Merhaba sayın seyirciler, Sağlıklı Günler programına hoş geldiniz. Bu hafta doçent doktor Asena Çiğdem Doğramacı Dermatoloji Anabilim Dalı'ndan bizlerle olacak. Hoş geldiniz sayın hocam.
Hoş bulduk Sinem Hanım.
Hocam kısaca kendinizi tanıtır mısınız biz ekran başındaki izleyicilerimize sizi daha iyi tanıyabilmesi için?
Elbette. Ben Dermatoloji Anabilim Dalı'na 1998 yılında Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde asistan olarak başladım. Asistanlığım bittikten sonra bir yıl süreyle Washington Üniversitesi'nde Amerika'da Profesör Doktor Susan Bayless'le beraber pediatrik dermatolojide üst ihtisasımı tamamladım. Sonrasında tabii memleket sevgisi ağır bastı. 2007'den beri Mustafa Kemal Üniversitesi'nin Tıp Fakültesi'nde dermatoloji anabilim dalında görev yapmaktayım. Bölüm hem dermatoloji anabilim dalı başkanlığı görevimi yürütüyorum. Aynı zamanda başhekim yardımcılığı, idari bir görevim de var. İyi derecede İngilizce biliyorum. Evliyim ve 3 çocuk sahibiyim.
Evet, çok teşekkürler hocam. Hocam dermatoloji yani cilt hastalıkları. Bize bu bölümden biraz hastanedeki uygulamalardan da bahsedebilir misiniz?
Evet, biz dermatoloji anabilim dalında bir doçent, şu an 3 yardımcı doçent ve 4 araştırma görevlisi asistan arkadaşımızla bu görevi ifa ediyoruz. Dermatoloji anabilim dalımızda yine bir hemşiremiz bizimle beraber görev yapmakta polikliniğimizde. Çok dinamik, genç bir ekibiz ama konumuzda da son derece iddialıyız, son derece tecrübeli olduğumuza inanıyoruz. Her asistanımız, gerek öğretim üyemiz mutlaka yılda 2 kere yurt içi kongrelere, yılda bir kere de yurt dışı kongrelere gitmeye gayret gösteriyoruz. Bunların genellikle çoğunda da konuşmacı olarak görev yapıyoruz. Yine çok saygın otoriteler tarafından verilen bilimsel yayın ödülünde bugüne kadar 2 kez layık görüldük. Bu son derece güzel bir şey bizim adımıza. Şu anda da hem TÜBİTAK'la hem de üniversitemizde projelerimizi dermatoloji anabilim dalı olarak yürütmekteyiz.
Evet. Peki hocam bize bölümden biraz bahseder misiniz? Dermatoloji hangi hastalıklarla uğraşır? Hangi hastalıklara çare olur? Bunlardan da bize bahsedebilir misiniz?
Elbette. Bir kere biz dermatoloji Mustafa Kemal Üniversitesi Tıp Fakültesi Dermatoloji Anabilim Dalı olarak bugün diğer üniversitelerde ne yapılıyorsa hepsini birebir yapmaktayız. Hatta bazı üniversitelerden bir anlamda bir adım daha öteyiz diyebilirim. Hem makine teçhizat olarak hem kadromuz olarak bir adım daha öndeyiz diyebilirim.
İki polikliniğimiz var. Günlük rutinde bu iki polikliniğimizde sabah 8, akşam 5 randevusuz şekilde hastalarımıza hizmet vermeye çalışıyoruz. Yine fototerapi dediğimiz sedef hastalığımız, halk dilinde ala olarak bilinen vitiligo hastalığımız ve bir takım deri kanserlerini de içerisine alan bir grup hastalıkta ultraviyole A ve ultraviyole B ışığı dediğimiz ışıklarca verilen fototerapi tedavisi Hatay'da sadece üniversite hastanemizde bulunmakta ve biz bunun gururunu yaşıyoruz. Çok sayıda hastamıza, çünkü bu hastalıkların ilk tedavisidir fototerapi, yardımcı olduğumuzu, onları tedavi ettiğimize inanıyoruz. Bu anlamda eskiden fototerapi için il dışına 6 ay, 1 yıl süreyle insanlarımız haftada 2 kere, 3 kere gidiyorlardı. Bu siz de takdir edersiniz hem maddi açıdan bir külfet, hem iş gücü kaybı, hem manevi olarak sıkıntılı bir işti. Dolayısıyla bu birimi de kazandırdığı için ben rektör hocamıza şahsınızda hem teşekkür etmek isterim. İskenderun'dan, Dört Yol'dan, Hassa'dan, köylerden artık üniversitemize bu anlamda hastalarımız geliyor. Biz de periferdeki, etraftaki illere artık bu konuda hasta göndermiyoruz. Hatta periferdeki hastalarımız artık Adana'dan, Antep'ten, Maraş'tan hastalar bize geliyor desem yanlış söylemiş olmam.
Evet. Peki hocam bu bölümlerden bahsettiniz. Alerji testleri yapılıyor mu bölümünüzde?
Alerji de gerçekten büyük bir sorun. Ülke Hatay ilimizi ele alırsak gerçekten egzamalı hastalarımız çok fazla. Elbette alerji testlerimiz, egzamalı hastalarımıza yaptığımız sırta yapılan yama testinden söz edebiliriz. Bölümümüzde bir alerji ünitemiz var. Bu ünitemizde hem yama testi hem çocuklarda alerji pirik testi denilen bir alerji var. Kola yapılan bir test. Polenlere, ev tozu akarlarına, bir takım böceklere alerjisi var mı diye araştırdığımız bunları da yapabiliyoruz. Pirik testi de bünyemizde var. Bunun yanı sıra bir takım diğer alerji testlerinde her türlü testi de kandan yapılabiliyor. Bunları yapabiliyoruz ünitemizde.
Hocam hani dermatoloji deyince hep böyle sanki deriye müdahale veya işte dışarıdan müdahale gibi anlaşılıyor.
En büyük organımız derimiz.
Evet, evet.
Evet, en büyük organımız derimiz.
<laughs> Bunun gibi anlaşılıyor da biz şeyi merak ediyoruz.
Doğru.
Acaba dermatolojide yani cerrahi yöntemler var mı? Böyle cerrahi yöntemlerle yapılan ameliyatlar veya işlemler uygulanıyor mu?
Evet, şöyle diyebilirim. Biz aslında dermatologlar daha çok hani krem yazan,
Öyle anlaşılabiliyor.
işte geçerse devam edin diyen birim olarak biliniyoruz. Aslında bu küçük yanlış anlaşılmalardan kaynaklanıyor. Elbette küçük cerrahi müdahalelerimiz var. Örneğin son derece etkili, acısız, çok konforlu diyebileceğim, öyle tabir edebileceğim tırnak çekimi operasyonları yapabiliyoruz.
Ve nüks dediğimiz tekrar etme riski de sadece %1'lerde bu tırnak çekiminin. Dolayısıyla yine bir takım deri kanserlerinden şüphe ettiğimiz benleri cerrahi olarak kendi birimimizde çıkarabiliyoruz. Eksizyon deriz biz buna. Onu yapabiliyoruz çok rahatlıkla. Çok güçlü bir patoloji bölümümüz var. Bu çıkardığımız materyalleri mutlaka patologlarımıza gönderiyoruz, incelettiriyoruz. Ve kötü bir şey varsa mutlaka hani bunun önlemini alma yolunda cerrahimiz de güçlü diyebilirim.
Evet. Hocam bölümlerden çok güzel bahsettiniz, işlemlerinizden çok güzel bahsettiniz. Biraz da hastalıklara geçecek olursak, özellikle sedef hastalığı. Bize bu hastalıktan biraz bahsedebilir misiniz? Çünkü ekran başındaki izleyicilerimiz mutlaka sedef hastalığı olanlar vardır veya bu hastalıktan korkuyor olanlar vardır. Evet. Sedef hastalığından böyle bize bir kısaca bahseder misiniz?
Elbette.
Bu hastalık nasıl bir hastalık?
Bir kere evet, sedef hastalığı dünya nüfusunun ortalama %1,5 ila 2'sini etkiliyor.
Özellikle
Bu ne demek? Bunu ülkemiz adına düşünürsek, ülkemizde Türkiye'de 700 binden fazla psoriazis dediğimiz sedef hastaları var. Bunu ilimize düşüneceksek Hatay ilinde 1500-2000'e yakın, 1500 küsur hastamız maalesef sedef hastalığından muzdarip. Tabii bu hem yaşam kalitesini etkileyen hem fiziksel hem de ruhsal olarak etkilendiğinden dolayı aslında bir toplum sorunu. Ciddi anlamda toplum sağlığı bakımından ciddi bir problem. Biz her 29 Ekim'i Dünya Psoriazis yani sedef hastalığı, Dünya Sedef Hastalığı Günü olarak son 3 yıldır kutluyoruz.
Evet, bu da yeni bir gelişme galiba.
Bütün Dünya Psoriazisliler Günü olarak kabul edildi 29 Ekim.
<laughs>
Bu da hastalığın aslında dünya gündeminde nerede olduğunu aslında açıklamak için yeterli diye düşünüyorum.
Evet, şu anda galiba günden güne artmakta ve önemi de vurgulanmakta.
Evet.
Bu hastalık peki neden oluşuyor hocam?
Sedef hastalığının nedenini maalesef bilmiyoruz. Bu konuda çok çalışma var. Gerek Türkiye'den, bizim de şu anda bölümümüzde yürüttüğümüz bir çalışmamız var. Gerekse dünyada birçok çalışma yürütülüyor bu konu hakkında. Bugün itibariyle kesin nedenini bilmiyoruz. Ancak sedef renginde gümüş kepeklenmeler, çünkü ciltteki yenilenmenin arttığını biliyoruz. Dolayısıyla bu yapışık kepeklenmeler bize gümüş renginde bir izlenim yaratıyor. Bu nedenle de aslında adı sedef hastalığı. Bu hastalık kronik bir deri hastalığı, yani uzun süreli. Zaman zaman düzelmeler, zaman zaman alevlenmelerle seyredebiliyor.
Hastalık çok ciddi anlamda kaşıntı ve yanmaya neden olduğu için aslında hastalar bu kaşıntıdan dolayı bize çok başvuruyorlar. İnanılmaz kaşınıyorlar, geceleri uyuyamıyorlar. Büyük bir problem tabii. Dolayısıyla belki evlilik hayatları, eğer evlilerse evlilik hayatları etkilenebiliyor. Çocuklarsa okul hayatları bu anlamda ciddi olarak etkilenebiliyor. Bir de tabii bizim, bilmiyorum belki yeri gelir, psoriazis dediğimiz sedef hastalığı bulaşıcı bir hastalık değil. Bu çok önemli çünkü biz bir kıyı ilinde yaşıyoruz. Tabii yazın deniz, havuz, evet yani hani çok kullandığımız şeyler bunlar.
Deniz, havuz, evet.
İnsanlar, özellikle sedef hastaları bizlere gelip, hocam ben denize girmek istemiyorum, havuza girmek istemiyorum, elimle kimseyle tokalaşmak istemiyorum. Çünkü elimdeki yaraları görüp utanıyorum. Hastalar, insanlar bana acaba bu bulaşır mı gözüyle bakıyor. Ben buradan hani HRT yoluyla, sizin yolunuzla tüm izleyenlere, tüm dinleyenlere bunu söylemek istiyorum. Sedef hastalığı bulaşıcı bir hastalık değil. Kesinlikle bulaşmıyor. Dolayısıyla bu hastalarla ikili ilişkilerden kaçınmamak lazım. Korkmamak lazım.
Onları dışlamamak lazım.
Onları kesinlikle dışlamamak lazım. Çünkü bu durum onlarda psikolojilerinde daha da bozulmaya yol açıyor. Hastalıkların daha da alevlenmelerine neden oluyor.
Tabii stres faktörü bütün hastalıkların artıran etmenleri arasında.
Elbette. Elbette.
Peki bu hastalıkla ilgili şunu da sormak istiyorum hocam. Acaba belirtileri sadece deride bu pullu yara veya işte kaşıntı mı? Başka belirtileri var mı bu hastalığın?
Şimdi sedef hastalığının sevdiği bölgeler var. Özellikle dizler, dirsekler, saçlı deri, sakral bölge dediğimiz tam kalçamızın üstü. Bu bölgeleri çok seviyor. Gerçekten de böyle kızarık, üzerinde de beyazımsı, sukam dediğimiz kepeklenmelerle gidiyor. Kesinlikle şöyle, bundan 3-5 yıl evveline kadar biz sedefin sadece deri hastalığı olduğuna inanıyorduk. Ancak son yıllarda çalışmalar bize gösterdi ki deri aslında sedef sadece derimizin hastalığı değil. Sedef hastaları daha şişmanlar, sedef hastaları kalp hastalıklarına daha yatkın. Sedef hastaları daha çok iç organ tutulumlarıyla artık günümüzde kliniğe geliyorlar. Dolayısıyla aslında sadece tırnak içinde dermatoloji hastalığı değil. Biz hemen hastaları dahiliye bölümleriyle konsülte ediyoruz. Aslında hani birçok bölümü ilgilendiren, biz buna multidisipliner deriz. Multidisipliner bir yaklaşım izlememiz gereken bir hastalık grubu sedef.
Evet. Peki hocam bu hastalıkla polikliniğe başvuran bir hasta nasıl bir tedavi süreci yani izliyor, nasıl bekliyor?
Bu da çok güzel bir soru. Bir kere biz sedef hastalarına şunu diyoruz: çaresiz değilsiniz. Bu hastalığın çaresi var. Bu hastalıkla yaşamak zorunda değilsiniz.
Elbette kronik bir hastalık, uzun süreli bir hastalık. Hastalarda bu hastalık iyileşmez psikolojisi oluşmuş çoğu hastada. Ama bu böyle değil. Özellikle son yıllarda ortaya çıkan bir takım ilaçlarımız var. Biz bunlara biyolojik ajanlar diyoruz. Ve şu günümüzde sadece üniversite hastalarımız, üniversitede reçeteleyebildiğimiz ilaçlar bunlar. Son derece güzel ilaçlar, son derece etkili ilaçlar, yan etki bakımından son derece az yan etkisi olan ilaçlar. Hatta size güzel bir haber vereyim. 3 gün önce Sağlık Bakanlığı'ndan yeni bir biyolojik ajanın onay aldığı haberini aldık.
Çok güzel.
Evet, bu da bizim için çok güzel bir haber oldu.
<laughs> Bu da sedef hastalığı bir umut ışığı oldu.
Elbette, elbette. Dolayısıyla biz sedef hastalarına demin de söz ettik, fototerapi dediğimiz ışık tedavisi veriyoruz. Onun yanında bazı bağışıklık sistemini ilgilendiren ilaçlarımız var. Onları veriyoruz. Çok zorda kaldığımız hastalarda demin de dediğim gibi sadece üniversite hastanemizde reçetelenebilen biyolojik ajanlar denilen çok güçlü, iyi tedavileri var. Yani sedef hastalarının bu anlamda üzülmemeleri lazım. Bize başvurabilirler. Gerekli görüşmeleri yapıp gerekli tedavileri verebileceğimizi düşünüyorum.
Peki bu hastalık ne kadar sürüyor bireyde? Ortalama bir süresi var mı? Uzun yıllar mı sürüyor yoksa tedaviye güzel yanıt verirse ve belli bir süre içinde, böyle kısa süre içinde iyileşme ihtimali var mı?
Şimdi bir kere sedef hastalığı çocuklarda bile görülebiliyor. Yani bir yaş kavramı da yok. Daha çok genç erişkin diyoruz ama çocuk hastalarımız var, çok yaşlı hastalarımız var. Tedaviye cevap kişiden kişiye elbette değişiyor. Ama çocuklar biraz daha iyi cevap veriyorlar tedaviye. Daha kısa sürede cevap alabiliyoruz. Orta yaşta tedavinin de tabii şekline bağlı. 3 ila 6 ayda tüm psoriazis sedef lezyonlarından kurtarabiliyoruz hastalarımızı.
Evet. Hocam çok teşekkürler. Sedef hastalığından çok güzel bahsettiniz.
Rica ederim.
Biraz da günümüzün hastalığı, en korktuğumuz hastalık kanser ve biz kansere yol açan ciltle ilgili en çok benlerden korkuyoruz. Bize biraz benler hakkında bilgi verebilir misiniz? Neden oluşuyor bu benler? Bir şeyin belirtisi mi? Veya işte ne yapmamız gerekiyor? Kansere çevirebilir mi? Çünkü benlerini koparanlar olabiliyor. Benlerini işte tabii ki dış görünüş çok önemli. Özellikle bayanlarda yüzlerinde veya ciltlerindeki benlerden kurtulmak isteyebiliyorlar.
Tabii, tabii. Elbette. Aslında günümüzde erkekler de, yalnızca bayanlarla sınırlamayalım olayı.
Evet. <laughs> Doğru.
Artık erkekler de daha çok hani kozmetik şeylere düşkünlükleri gelişti biliyorsunuz.
Evet. Tabii ki hocam. Benler niye oluşuyor?
Sadece bayanlar.
Hani böyle başlayalım isterseniz.
Şimdi şöyle, isterseniz şöyle söyleyelim. Her ben kanser olmaz. Her ben riskli ben değildir. Bizim için risk skalası var. Mesela yüzeyle aynı seviyede olan, Üzerinde birkaç tane renk barındıran, sınırları düzensiz olan, üzerinde kılların olduğu, daha çok yara alabilecek bölgelerde olan, travmatize olabilecek yerlerde olan benler bizim için riskli. Yoksa biz Türk halkı çok benliyiz. Özellikle Hatay çok güneşli bir bölge, çok benli olabiliriz. Bu genetik bir yatkınlık aslında. Ama her çok benli mutlaka kansere yakalanır. Bu çok doğru bir yaklaşım değil. Bünyemizde bizim dijital dermatoskopi, bilgisayarlı dijital dermatoskop dediğimiz, yine bölgemizde sadece üniversite hastanemizde olan bir bilgisayarlı aletimiz var. Dermatoskop diyoruz biz buna. Bunlarla benlerimizin risk haritasını çıkartabiliyoruz. Bu ne demek? Söz gelimi siz başvuruyorsunuz, sırtınızdaki bir benden rahatsızsınız. Biz bunun aletle skorlamasını yaparak bunun ne kadar riskli olduğunu ortaya koyabiliyoruz. Eğer risk düşükse biz hastayı 3 ila 6 ayda bir çağırarak yine bilgisayar ortamında karşılaştırarak bu bende bir büyüme oldu mu? Benin üzerinde kıl artışı oldu mu? Asimetrisi bozuldu mu? Bunları hep takip edebiliyoruz. Bilgisayar kayıtlı olduğu için bu çok son derece teknolojik güzel bir alet.
Evet, çok güzel bir yöntem.
Dolayısıyla insan hatasını da tabii insanlar hata yapabilir ama aletle bunu kombine etmek bizim için son derece başarılı oluyor. Bunu yapabiliyoruz. Eğer risk görürsek bu beni plastik cerrah arkadaşlarımıza ya da biz dediğim biraz önce de dediğim gibi biz dermatoloji ana bilim dalı olarak cerrahi olarak o beni çıkartıp patolojiye yolluyoruz. Patolog hocalarımızdan gelecek görüşler doğrultusunda bir yol haritası belirliyoruz.
Evet. Peki benlerden bahsetmişken bir de bu yine sihirler var.
Evet.
Sihirler de yine aynı yöntemle yakılma işlemleri mi uygulanıyor? Hangi yöntemleri uyguladıklarınızda hani biraz bahsederseniz.
Evet, şimdi sihirler bir takım virüslerle oluşan deri ekleri diyelim. Biz sihirlerin elbette vücutta yerleşim yerleri de bizim için önemli ama
Genelde ellerde mi oluşuyor hocam?
ellerde oluşabilir, yüzde oluşabilir, genital bölgede oluşabilir bu sihirler. Hatta ve hatta genital bölgede oluşan sihirler hanımefendilerde rahim başı kanserine yol açabiliyorlar. Dolayısıyla bizim için gerçekten çok önemli. Bunların tedavisi mümkün. Elektrokoterizasyon dediğimiz bir takım işlemlerimiz var. Kriyoterapi dediğimiz azot gazıyla yakma işlemlerimiz var. Bunları dondurabiliyoruz ya da dediğim gibi yakabiliyoruz. Ama mutlaka sihirli olan hastaların bir hastaneye, en yakın hastaneye başvurmalarını özellikle hanımların genital bölgesindeyse ben rica ediyorum hastalarımızdan.
Evet. <laughs> Hocam çok güzel sedef hastalığı, benler ve siğillerle ilgili çok güzel bilgiler paylaştınız bizlerle. Şimdi biz kısa bir reklam arası verelim. Reklamlardan sonra yine birlikteyiz.